Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımızdaki kişiden bir adım var mı, bir eylem olur mu diye bakmak istiyorum. Ee, bu arada bu benim ilk sesli videom ve ilk uzun videom olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Kusurum olursa affola. Çünkü şu an sesim de titriyor. <laughs> Şimdi kartlarımı karıyorum ve bugün en güzel enerjilere niyet ediyorum. İnşallah güzel kartlar gelir, güzel enerjiler gelir. Evet, ilk kartımız kupa altılısı. Güzel bir başlangıç yaptık bence. Kupa altılısıyla. Bir kupa ikilisi. Değnek şövalyesi. Şu an enerjiler gerçekten çok güzel geldi. Bu kişi şu an sizi çok özlüyor. Geçmiş yaşadığınız güzel günleri aklına getiriyor. Hatıralarınızı düşünüyor. E, duygusal olarak da size bir adım atma potansiyeli şu an enerjisinde çok yüksek. Sizi üzdüğü için aslında çok pişman. E, bu sefer attığı adım hem çok duygusal hem kalıcı, istekli bir adım olacak. Ve sizin enerjinizin aslında ona çok iyi geldiğinin de şu an bence farkında. Ee, bir kafa karışıklığı böyle e, sanki bir kendine bir savunma durumu olabilir. Belki sizi üzdüğü için bazı konularda kendini haklı gördüğü için bir savunma enerjisi var. Ama bu enerji sanki e, geçici enerji gibi. Şimdi diğer kartımı da çekip bakıyorum. Evet, bu savunma enerjisi bence net olamadığı, belki kafasında bazı soru işaretleri olabilir. Bu konuları netleştirmek isteyecek. Size daha dürüst, daha net ve kesin bir <clears throat> konuşma ile. Evet arkadaşlar, son gelen kartta zaten kılıç şövalyesi olduğu için evet, bu konuyla ilgili kesinlikle size çok net bir başlangıç yapıp çok hızlı bir adım atacak. Bu adımın sonunda son bir kart daha seçmek istiyorum. Bu adım ne yönde olur, bu konuşma ne yönde ilerler diye. Çünkü zaten kupa ikilisi çıktı, çok güzel bir kart çıktı. Evet arkadaşlar, kupa kralı, kupa kralıyla zaten size çok güzel bir adım, çok duygusal bir adım ve kalıcı bir adım atma enerjisi ve potansiyeli çok yüksek. Bugünkü enerjiler çok güzel geldi. Ee, uyanları alalım, uymayanları evrene gönderelim. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.